Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. TVHBR stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. TVHBR sadece YouTube'da.
Mesut Özil Alman futbol milli takımına da çok önemli katkılar sağladı. Dünya şampiyonu olduğu zaman da yine en önemli oyunculardan bir tanesiydi. Dünyanın en iyi takımlarında oynadı. Ben de doğuştan Fenerbahçeliyim. Tabii şu anda Antalya sporumuz ve Alanya sporumuz var. Önceliğimiz onlar. Fakat Fenerbahçeli olduğumuzu da herkes bilir. Bu anlamda da Mesut'un da çocukluk takımı, bizim de aynı şekilde. O nedenle Fenerbahçe'ye geldiği için de şahsen ayrıca mutluluk duyuyorum. Umarım bundan dolayı Galatasaraylı, Trabzonlu, Beşiktaşlı taraftarlarımız, kardeşlerimiz alınganlık göstermezler. Ama herkesin gönlünde yatan bir takım var. Bundan dolayı da hepimiz birbirimizi hoşgörüyle karşılamamız lazım. Ve Türkiye'de önemli katkılar yapacaktır. Sadece yani Fenerbahçe'ye değil, Türk futbolunun gelişmesine de katkı sağlayacaktır. Örnek bir insan. Umarım yine Cumhurbaşkanımızla görüşmesine de itiraz etmezsiniz Hayko. Mesut'un <laughs> problem çıkarmazsınız. <laughs> Futbol bir, yani dostluk için önemli bir araç gerçekten. En son yine 3-3 kalan bir dostluk galiba resmi maç değildi değil mi? Dostluk maçıydı Almanya ile 3-3 kaldı. Gayet güzel bir maç. Biliyorsunuz Alman milli takımının teknik direktörü de Fenerbahçe'de yetişti, gitti. Şimdi Almanya'ya katkı sağlıyor. Mesut da tersini yapıyor şimdi. Çok teşekkür ediyorum. Mesut'a da başarılar diliyorum.
Für seinen sportlichen Erfolg ist vor allen Dingen wichtig, dass er viel mit seinem Trainer spricht.
Evet, spordaki başarısı için tabii antrenörleriyle de çok çok konuşması gerekir.
Ve gol oldu.